Herkese merhaba değerli takipçilerimiz. TT serimizin bir diğer videosu ile beraberiz. Serimize katılan bir takipçimiz bize bir kombi kartı göndermiş. Bu kartın arızasını tespit etmeye çalışacağız. Eğer siz de bu şekilde takipçi tamir serisine arızalı kartlarınızı göndermek isterseniz ücretsiz tamir imkanı sağlıyoruz. İletişim için videomuzun açıklamalarında yer alan e-posta adresini kullanabilirsiniz. Kartın arızasına gelecek olursak biraz da müdahale görmüş. Karta enerji verildiği anda ekranımız geliyor fakat kısa bir süre sonra ekran tamamen kapanıyor. Ardından tekrar açılıyor. Bu durumda kombi cihazının devamlı olarak kullanılmasına engel teşkil etmekte. Arıza sık sık kendisini tekrar etmiyor. Özellikle ilk açılış esnasında şanslı olursak bir kere bir açılıp kapanıyor. Sonra uzunca bir süre bekledikten sonra yine aynı durumu tekrar ediyor. Videoda bu açılıp kapanmaları da sizlere göstermeye çalışacağız. Kart üzerinde ölçümlere başlamadan önce kartı kısaca bilmeyenler için tanıtmak istiyorum. Kartın 220 volt girişi bu kısımdan yapılmakta. Burada hem faz hem de nötr hattında birer adet sigorta görüyoruz. Sigortalardan geçtikten sonra bir filtre bobinine uğruyor. Bu filtre bobininde AC voltaj filtrelendikten sonra devamında eski tip demir çekirdekli bir trafo görüyoruz. Bu trafonun primer tarafına 220 volt gerilim uygulanıyor. Trafonun sekonder tarafında üzerine de baktığımız zaman 180 volt ve 19 volt olmak üzere iki farklı voltaj elde ediliyormuş. Bu voltajlar trafo çıkışında doğrultuluyor. Özellikle 19 volt buradaki diyotlar yardımıyla doğrultuluyor ve bu kondansatörün şarj olması sağlanıyor. Kondansatörümüz tahmini şöyle rölelerin üzerine de bakalım. 30 volt gibi bir voltajla şarj oluyor. 30 voltluk voltaj buradaki parçamız bir regülatör, voltaj regülatörü. Bu regülatör üzerinde 5 volta düşürülüyor ve buradaki küçük kondansatörün 5 volt gerilimle şarj olmasını sağlıyor. Ardından buradaki 5 voltluk voltaj buradaki işlemcimizde, yine burada ekran sürücü devremizde, yine buradaki hafıza çipimizde kullanılıyor. Bütün lojik devreler buradaki regülatör çıkışındaki 5 volt gerilimi kullanıyor. Kart üzerine baktığımız zaman diğer 180 voltluk voltaj ise muhtemel ateşleme ünitesinde kullanılıyordur. Yine bu voltajın da şöyle kenardan geldiğini görebiliyoruz. Trafo üzerinden çıkmış ve şu şekilde buraya doğru uzanıyor. Burada da yine bir doğrultma devresi görüyoruz. Buradaki voltaj doğrultuluyor ve şurada görmüş olduğunuz mavi kondansatörün 180 voltla şarj edilmesi sağlanıyor. Yine buralara baktığımız zaman röleleri görüyoruz. Bunlar da yine kombi üzerinde 220 volt gerilimle çalışan komponentlerin mikro işlemci tarafından kontrol edilmesini sağlıyor. Kartın arızası büyük ihtimalle lojik devre tarafında. O yüzden Bütün ölçümlerimizi buradaki lojik devreler üzerinden yapacağız. Fakat lojik devre ölçümlerini yapmadan önce güç devresinde bir problem olmadığından da emin olmamız gerekiyor. Nedir bu problem? Bir parazit taraması yapacağız. Yani bu trafo tarafından gelen voltaj lojik devrelere sağlıklı bir şekilde herhangi bir parazite vesaire maruz kalmadan ve olması gerektiği şekilde ulaşıyor mu? Bunun kontrolünü yapacağız. Eğer böyle bir problem göremezsek diğer lojik devrelerin ölçümlerini yaparak arızanın kaynağını bulmaya çalışacağız. Kart müdahalede görmüş. Şurada bir optokuplörümüz var. AC fazın frekansını takip eden bir optokuplör. Bu optokuplörün bacağına baktığımız zaman şu kısımda şöyle yakından gösterelim. Burası bir tamirci arkadaş tarafından müdahale görmüş ve müdahale esnasında ped de koptuğu için bu şekilde bir yanındaki parçayla birlikte köprülenmiş. Sorun kaynağı buralarda aranmış fakat sorunun buralarla herhangi bir ilgisi yok. Buradaki optokuplörün görevi bambaşka. Yine şöyle hafıza çipine baktığımız zaman çipin bacaklarındaki lehimlerde bir miktar kayma mevcut. Zannedersem buradaki hafıza çipi de yerinden bir sök tak yapılmış. Yine burada yamuk bir kondansatör görüyoruz. Bu da kartın bu kısımlarına müdahale edildiğini gösteriyor. İşlemci etrafına baktığımız zaman herhangi bir müdahale belirtisi göremiyoruz. Yine şöyle trafonun bacaklarına baktığımız zaman buralarda bir lehim yenileme işlemi yapılmış. Özellikle şuralarda flux artıklarını görebiliyoruz. Yine buralarda kondansatörün bacaklarında vesaire bir lehim yenileme işlemi yapılmış. Şöyle baktığımız zaman farklı farklı yerlerde köprülemeler, küçük küçük müdahaleler olduğunu görüyoruz. Fakat yapılan işlem herhangi bir sonuca ulaşmamış ve bir teşhis de koyulamamış kartın problemiyle ilgili. Karta yapılan müdahalelere baktığımız zaman tipik sıradan bir ezbere müdahale olduğunu görüyoruz. Bu tip müdahale şekli eğer şanslıysanız sizi sonuca ulaştırır fakat pek çok kart üzerinde de yetersiz kalır. Farklı bir arızayla karşılaştığınız zaman sonuç alamazsınız. Eğer önünüze aldığınız bir kartı sağlıklı bir şekilde kolayca tamir etmek istiyorsanız bilgiye dayalı bir ölçüm ve müdahalede bulunmanız gerekir. Bu kart için örnek verecek olursak, hani bu kart arızalı masanıza geldi. Neleri bilmeniz gerekiyor? Girişten itibaren burada sigortamız var. Burada filtre devrelerini tanımanız gerekiyor. Burada transformatörün çalışma yapısına hakim olmanız gerekiyor. Yine transformatör çıkışında yarım dalga topolojisinde doğrultma kullanılmış. Bu topolojiyi bilmeniz gerekiyor. Buradaki kondansatörde voltaj oluşuyor. Ardından bir regülatör vasıtası ile lineer regülatör vasıtası ile voltaj düşürülüyor. Lineer regülatörler nasıl çalışır hakim olmanız gerekiyor. Ve özellikle kartımızı ilgilendiren lojik devrelerin çalışma şekline hakim olmanız gerekiyor. Hafıza çipi nedir? Mikro işlemci, mikro denetleyici nedir? Bunlar kendi arasında nasıl haberleşir? Yine bir mikro denetleyici buradaki ekran sürücü entegresini nasıl sürer? Bu entegre ekranda bilgiyi nasıl oluşturur? Bütün bu bilgilere hakim olmanız gerekiyor ki buradaki açılıp kapanma olayının kaynağını çözebilirsiniz.
Özellikle bu şekilde lojik devrelerdeki bir problem işin içine girdiği zaman multimetre pek çok konuda da yetersiz kalıyor. Osiloskopla buradaki veri sinyallerini ölçmeniz gerekiyor. Sağlıklı iletişim var mı yok mu bunların kontrol edilmesi gerekiyor. Bu konuda da osiloskop kullanımı oldukça önemli. Eğer bu şekilde elektronik kart tamiri konularına merakınız varsa sizler için elektronik kart tamiri kursları hazırladık. Bu kurslarda önünüze aldığınız bir devre kartını nasıl tanıyabilirsiniz? Kart üzerindeki hangi temel devre ne işe yarar? Ve yine ölçüm teknikleri, osiloskop kullanım yöntemleri vesaire bütün bu bilgileri sizlere aktarıyoruz. Bu konulara merak olup kendisine güzel bir yatırım yapmak isteyen takipçilerimiz varsa şu an videonun alt kısmında bir sipariş e-posta adresi paylaşıyorum. Oraya yazarak kurslarımızı sipariş verip faydalanabilirler. Özellikle bu şekilde lojik devre arızalarını tespit etmeye çalışıyorsanız osiloskop kullanımına hakim olmanız gerekiyor. Son çıkartmış olduğumuz osiloskop kullanımı ve grafik analizi eğitim seti bu konuda size yardımcı olacaktır. Kartın 220 volt bağlantısını yapalım ve ölçümlere başlayalım. Kartımız açıldığı için ana güç devreleri üzerinden herhangi bir ölçüm yapmaya gerek duymuyorum. Kartın enerji bağlantısını yaptık. 220 volt enerjiyi uyguladığım anda ekranımın açılması gerekiyor ve ekranım açıldı. Herhangi bir problem görünmüyor ve bakın şu an ekranım kapandı ve tekrardan açıldı. Ardından bir yazı çıktı. Sonra bir 10 yazısı geldi ve ekranım yanıp sönmeye başladı. Bu durum tekrar ediyor. Bu şekilde devam ediyor ve belirli bir süre geçtikten sonra az önce görmüş olduğunuz senaryo yine aynı şekilde kendisini tekrar ediyor. Ekranımız tamamen kapanıyor ve tekrardan açılıp az önce gördüğünüz senaryonun aynısını gerçekleştiriyor. Bu gibi bir duruma parazitli bir işlemci besleme voltajı sebep oluyor olabilir. O sebepten LDO regülatörün giriş ve çıkışında herhangi bir parazitli voltaj var mı? Bunun kontrol edilmesi gerekiyor. Yine aynı şekilde sebebi bilinmeyen bir şekilde şu an olduğu gibi ekranım tekrardan kapandı. İşlemciye giden voltajımız kesiliyor da olabilir. Eğer bu kapanma esnasında işlemcimize 5 volt gerilim gitmiyorsa işlemci üzerinde bir arıza aramamıza gerek yoktur. Uzun süreli ölçüm yapacak olduğumuz için multimetre problarımı krokodil yardımıyla bağladım ve enerji verdiğim anda multimetre ekranında 5 volt gerilimi görmem gerekiyor. Şöyle kartın enerjisini açtık ve 5 volt voltajımız çıkmaya başladı. Ekranımız açıldı. Kapanma durumunda buradaki 5 volt sıfıra inecek veya çökecek olursa beslemede bir problem var demektir. Şu an ekranımız açıldı. Herhangi bir kapanma olmadı. Ve tekrar şu an kapandı ve 5 voltumuz multimetre ekranında halen beklemekte. Bu da 5 voltta herhangi bir kesilme olmamasına rağmen işlemcinin kendisini kapatması demek. Osiloskop bağlantımı yine buradaki regülatör çıkışına yaptım. Kesilme esnasında bir parazit geliyor ve işlemcinin çalışmasını bozuyor olabilir. Kapanma durumunda herhangi bir parazit var mı yok mu bunun kontrolünü sağlayalım. Enerjimi açıyorum. Ve osiloskop ekranımdaki çizgi şu an düz bir şekilde akışını sürdürüyor. Ekran kapandığı anda burada bir çizgi, parazit vesaire karşımıza çıkarsa yine güç kaynağı kaynaklı bir problem var demektir. Evet, şu an ekranımız kapandı. Fakat herhangi bir parazitli sinyal vesaire herhangi bir durumla karşılaşmadık. Dolayısıyla besleme hattımızda herhangi bir problem görünmüyor. Lojik devrelerin kontrolünü sağlayacağız. Buradaki problemin ekran sürücü entegre kaynaklı olma ihtimali var. Eğer bu sürücü entegreye data sinyali giriş yapıyor fakat output alamıyorsak ve ekranımız kapanıyorsa buradaki entegre arızalı demektir. Öncelikle bu entegrenin girişlerine gelen data sinyalinde kapanma durumunda herhangi bir kesilme var mı yok mu bunu kontrol edeceğiz. Eğer kapanma durumunda entegreye gelen data sinyalinde de bir kayıp söz konusu ise buradaki entegrede herhangi bir problem yok demektir. İşlemci tarafına odaklanacağız. Ekran sürücü entegrenin datasheet'ine baktığımız zaman bizim için en önemli bacaklar data ve clock bacakları. Bu bacaklardan veri sinyalleri gelmekte ve bu entegre gelen veriyi işleyerek outputlarına göndermekte. Dolayısıyla kesilme durumunda data bacağına veya clock bacağına gelen sinyallerde bir kayıp söz konusu ise bu mikro işlemci kaynaklı bir sorun demektir. Datasheet'e baktığımız zaman 2 ve 3 nolu bacakların ilgili bacaklar olduğunu görüyoruz. Buralara bir bağlantı yapalım. Bağlantıyı ekran sürücü entegrenin clock bacağına aktardım. Enerjiyi açıyorum. Osiloskop ekranında bir clock sinyali belirmeye başladı. Bakalım ekran kapandığı zaman durum ne olacak? Şu an sürekli bir şekilde clock sinyalimiz akıyor. Eğer kapanma durumunda buradaki sinyal de kesiliyorsa dediğim gibi problem mikro işlemci tarafındadır. Evet, şu an ekranım kapandı ve osiloskop ekranıma da bakacak olursanız sinyalim anlık olarak kesildi. Bu da mikro işlemci tarafından gelen sinyalin kesildiği için ekranımızın kapandığını göstermekte. Enerjiyi keselim ve mikro işlemci ile hafıza çipi arasındaki haberleşmeyi kontrol edelim. Eğer haberleşmede de bir problem varsa, yani bu kapanma durumunda haberleşme kesiliyorsa sorun buradaki hafıza çipimizde demektir. Osiloskop bağlantısını mikro denetleyici ve hafıza çipi arasındaki veri yolunun data hattına bağladım. Eğer data sinyalimizde bir kesilme söz konusu ise mikro işlemci de doğru düzgün çalışmayacaktır. Şöyle enerjimizi açıyorum.
Ve osiloskop ekranımda data sinyalleri gelmeye başladı. Ekran kapandığı anda buradaki data sinyallerinin durumunu kontrol edelim. Şu an ekranımız açıldı. 10 yazısı yanıp sönmeye başladı. Bekleyelim ve mikro işlemci ile hafıza çipi arasındaki haberleşme kesiliyor mu kontrol edelim. Evet, ekranım şu an kapandı ve osiloskopa baktığım zaman da data sinyalinin durduğunu gördüm. Bu da data sinyali yani veri kesildiği için mikro işlemcinin de çalışmayı durdurduğunu göstermekte. Dolayısıyla artık buradaki arızamız çok büyük ihtimalle buradaki yazılım kaynaklı veya hafıza çipi kaynaklı bir problem. Bu çipin yerinden çıkartılıp yenisinin programlandıktan sonra yerine koyulması gerekiyor. Eğer sonuç alınamazsa mikro işlemciye de müdahale edilmesi gerekiyor. Ekranımız açık konumdayken mikro denetleyici buradaki hafıza çipi ile sürekli olarak iletişim kuruyor. Fakat buradaki iletişim koptuğu anda şöyle de göstermek istiyorum. Bir cımbız yardımıyla iletişimi keselim. Bakın şu an iletişimi kestiğim anda ekranım kapandı ve mikro işlemci yeniden kendisini başlattı. Şöyle gösterelim. Bakın burada veri sinyalini kestiğim anda doğrudan mikro işlemci çalışmayı durduruyor. Çünkü bu şekilde mikro denetleyicilerin çalışabilmesi için böyle bir hafıza çipine ihtiyacı vardır. Oradan sürekli olarak veri okuması yapması gerekir ki görevini sağlıklı bir şekilde yerine getirebilsin. Şimdi gelelim en çok sorulan soruya. Neden yazılımı yükleyip kartı tamir etmiyorsunuz? Yazılım yüklenip kart tamir edilir fakat yazılım bulunmuyor arkadaşlar. En önemli nokta bu. Maalesef yazılım elimizde olmadığı için bu karta herhangi bir müdahale edemiyoruz. Şu an yine bakın data sinyalim kesildi ve cihaz kendisini yeniden başlattı. Ekranım tekrardan açıldı. Arızanın kaynağını tespit ettik fakat kartı tamir edemiyoruz. Umarım videomuz faydalı olmuştur. Faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda başka bir şey tamir etmeye çalışırız. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.